Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Bakalım neler gelmiş. Ben biraz inceledim. Dolu dolu şeyler gelmiş. Yeni güncelleme hakkında bir şeyler aldım. Çok güzeldi. Neyse biz girelim o zaman. Ben bir kombin yaptım güncelleme ile ilgili. Ama o kombinde kalmayacağım. Yeni güncellemedeki üstte kalacağım ama normal üstüm biliyorsunuz farklı. Benim çok eski takipçilerim bilir nasıl olduğunu. Eskiden çok değişikti yani kanalım. Sonradan artık bir düzen verdim. Bakın okyanus sezonu, ödül ruleti, arkadaşlarını davet edersen bunlar geliyor. Ama arkadaşlar bunu çok kişi arkadaşlarını davet ettiğinde böyle ödüller geleceğini sanıyor ama hayır. Yeni ev, yeni zırh ama maalesef zırh alamadım. Yani çok böyle bir şey alamadım. Bakın ben böyle bir kombin oluşturdum. Tatlı olduğunu düşündüm ama bunun asıl şeyi biliyorsunuz, normal yüzümü takayım bir dakika. Bunun asıl şeyi böyle. Bunun mesela kurdelesi yok. Kurdelesini çıkarttığım bu yılbaşında gelen bir şeydi. Bu normal sade bir şey. Başka da bir şey yok. Tamam. Bu şekilde yani çok güzel bir kombin. Çok beğendim. Açıkçası. Erkeğe olanını almadım. 120 elmas verdim buna. Şu an elmas biriktiriyorum. Yani almadım. Neyse ben o zaman normal kombinimi takayım. Böyle bir ev gelmiş. Bu evi almadım. Bu ev sizlere bedava veriliyor diyebilirim. Ama bu evin şöyle bir şeyi var. Bu ben etkinlik biletini sizler sayesinde açtım arkadaşlar. Sizlere gene ben gönderirim. Siz de açtırırsınız bana. İkinciyi açtırabilirsiniz. Açtırırsınız. Sonra 50 bin ve sonra zırh arkadaşlar. Size göndereceğim. Lütfen açabilirsiniz. Açın. Sonra mor botu. Ben de mor botu diyorum. Sonra kıyafetler ve en sonunda evin eşyaları ve ev geliyor arkadaşlar. Çok güzel. 10 güne gidiyor. Zaten 10 gün içerisinde gelir diye düşünüyorum bunların hepsi. Çünkü herkes de 10 güne bitiyor. Eğer 10 gün içerisinde gelmezse bu kötü olur. Dünya çok güzel olmuş ama benim en çok dikkatimi çeken yer Flicker, Glitch ve Sky ile bilim insanının burada olması. Sky ve bilim insanının arasında bir ilişki mi var? Admin nerede? Nimda nerede? Gemi neden batmış? Flicker'la Glitch neler diyor? Admin'le Sky ortada yok. Bunlar bunları yaşarken bu robot ne yapıyor? Yani bu ne ya? Bir de arkadaşlar bu şehir hani bayağı böyle denizde yüzüyorsunuz gibi. Hatta bunun için bize bir kuyruk vermişler. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Bu kuyruğu taktığınızda sanki gerçekten sular altındasınız ve sular altında yüzüyormuşsunuz gibi. Yani böyle kuyruk alırsanız zaten oyun parasıyla 20 bin lira çok ucuz alabilirsiniz. Oyun parasıyla. Çünkü oyun parasıyla en yüksek fiyat genellikle 500 bin lira falan oluyor. Bu yüzden bu oyun fiyatıyla çok ucuz bir fiyat. Bu yüzden bunu şey yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl gelmişler? Ben çevrem için benim açık değil. Aynı dünyaya ışınlamış bize herhalde. Evet. Aynı dünyalara ışınlanmışız. Neyse. Ve Crazy Rus sular altında kalmış arkadaşlar. Bu hemen şu evin içerisine bir bakalım değil mi? Ama ilk başta şu kuyruğumuzu bir çıkartalım ya da şu kaydedilen kıyafetlerden bir gireyim. Çünkü bu kuyruklu asla olmaz yani. Doğru düzgün yapamayız bile. Evin içi gayet güzel ama benlik değil. Yani küçük geldi. Hani olur ya böyle lavabo evleri gibi bu. Yani beğenmedim. Üst kat falan güzel. Bu ne mesela? Yani beğenemedim. Çok güzel gelmedi. Yani gerek yok. Almama bence. Üst kat böyle şey herhalde. Teras gibi bir şey. Ama denize çıktığınızda denizi izliyormuşsunuz gibi. Şurada karşıda deniz var. Denizi izliyorum. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Gerçekten mükemmel olmuş. Çok beğendim. Ve arkadaşlar dükkana girelim. İşin aslı dükkanda başlıyor zaten. Bu özellikle bedava veriliyor. Bir de reklamlı veriliyor. Ben reklamlı olanı almadım ama bedava olanı aldım. Reklamlı olanı da şimdi sizlerle alırız da bakarız. Alayım hemen. Çarkı çeviriyorsunuz. Keşke neler olduğuna baksak ama Joker Sağlık Dost ve Hip Hopçu Tavşan var. Hip Hopçu Tavşan'ı çok istiyorum. Joker Sağlık Dost da çıkarsa çok iyi olur. Evet arkadaşlar, çevriliyor. Bakalım ne çıkacak. Aa, Joker Sağlık Dost çıkmasına çok az kalmıştı ya. Bunu almamız için 10 saat sonra almamız için şey geliyor. Çok ucuz, 6 lira alabilirsiniz. Hatta 7 lira alabilirsiniz. Ben aldım. Hatta bana böyle şeyler var. Yani bende bayağı var. Ben bir bundan aldım. Bundan aldım. Bundan aldım. Bundan galiba 2 tane almışım yanlışlıkla. 2 tane almışım. Bu yüzden 2 tane var. Başka bu şey kostümünden aldım. Mesela şu kostümden aldım. Sonra bu arabadan almadım. Çünkü çok pahalı bir fiyat. Bundan da almadım. Yani gerek yok diye düşündüm. Erkek sonuçta.
Dükkana yeni şeyler, yaz şeyleri gelmiş. Bunlardan almadım ama bunlardan aldım mesela. Bunlar arkadaş alabilirsiniz çünkü mesela 2 gün sonra bu gidiyor. Bunların değerli olacağını düşündüğüm için fazladan aldım. Çünkü bunlar bence değerli olacak. Yani bunlar çok değerli olacak diye düşünüyorum. 6 gün sonra gidiyor. Bu bayağı eski güncellemede kaldı. Bu benim ben yılbaşı güncellemesinde katıldım normal PK XD'de oynamaya. Normalde benim eskiden 2 yıl önce katılmıştım ben. 3 yıl önce, hatta 3 yıl önce ben PK XD'de oynadım. Sonra hep siliyordum. Şimdi tam bu hesapta yılbaşı güncellemesinde başladım. Bunlar falan var. Ve arkadaşlar en güzeli bu ördek gelmiş. Ben bu ördekten alacağım. Sonra kurbağa ve tropikal aksolot gelmiş arkadaşlar. En güzeli bunlar. Bunlar hala bir türlü gitmiyor. Ben bu Kıvamiler gibi şununla gitmeyeceğini düşünmüştüm aslında. Kıvamiler gibi kalacağını düşünmüştüm. Çünkü Kıvamiler gibi bunların hepsi paralı ve şuraya geleceğini düşünmüştüm. Ama buraya gelmeyecek. 3 gün sonra gidecek. Bence direkt alın. Çünkü 3 gün sonra gidebilir. Gördüğünüz üzere bunlar da bu şekilde. Dükkan bu şekilde. 214 lira alabilirsiniz. Gayet ucuz bir fiyat. Yani bence ucuz değil ama eğer almak isteyeniniz varsa ailenizden izin alın, alın. Benim ailem zaten bu kadar fiyata izin vermez. Çünkü çok pahalı. Gerçekten pahalı bir fiyat yani. 214 lira. Bu tavşana gülmekten öldüm gerçekten arkadaşlar. Bu tavşan <laughs> ne ya böyle? Ay, çok tatlı. Ama çok tatlı. Keşke yeni dans gelseydi ama yani yeni dans gelmedi. Yeni dans gelmedi ama şöyle tatlı bir şeyimiz var. Yanımıza bu konuyu arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Çok tatlı. Gerçekten çok beğenerek aldım bunu da. Aynı şekilde çok güzeldi. Almayı tercih ettim. Aldım. Bakalım bunlardan birkaç gün sonra ne çıkacak. Hatta şöyle reklamları atlayalım, belki bakarız. Gördüğünüz gibi açmamız için 6 elmas vermemiz gerekiyor. Yeni olduğu için 6 elmas verip açacağım. Şimdi acaba nereye basayım diye düşünüyorum. Çok güzel duruyor. Gerçekten yeni gelen peti hiç kimseye vermeyeceğim. Gördüğünüz gibi yeşil uzaylı blob çıktı. Yeşil uzaylı blobun çıkacağını hiç tahmin etmiyordum. Çünkü yani gereksiz geldi bana yeşil uzaylı blob. Yani çıkması iyiydi ama güzel, tamam, yeşil uzaylı blob.
Tamam, yeşil uzaylı blob takılı zaten. Bakın yeşil uzaylı blob. Acaba büyüyünce nasıl oluyor bunlar? Ben belki bundan bir tane daha alırım. Ondan sonra da şey yapabilirim yani. Güzel olur. Buradan. Hatta beşlisini alırım. Yeşil uzaylı blob büyüyünce kötü oluyor ya. Şu renkli olandan çıkmasını isterdim. Krom uzaylı blob ve pembe uzaylı blob, mor uzaylı blob güzel olurdu. Mavi uzaylı blob <laughs> 90 elmasa ben alırım yani. 90 elmas güzel. Crazy Run harika yeşil şeyi burada arkadaşlar. Böyle bir yer gelmiş. Bizi bir yere götürecek. Evet arkadaşlar, geldik, gördüğünüz gibi böyle. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü var. Hemen atlayalım. Hatta gerçekçi olsun diye. Burada sabah olunca çok güzel oluyor. Ben böyle atlayacağım ben. Böyle. Bakın. Puf, aa, çok güzel. Yüzüyorsunuz. Bir de buna deniz kızı kombini yapın. Çok güzel olur. Bakın gemi batmış. Burada böyle bir şey var. Benim en dikkatimi çeken yer burası. Başından beri. Özellikle burada. Dırırırı. Burası çok güzel. Çok beğendim. Çok güzel. Çıkalım hemen. Hemen şöyle bir küçük Crazy Run'a bakalım. Evet, Crazy Run'un görünüşü böyle. Bakın. Crazy Run. Bu şekilde. Çok güzel. Başlıyoruz. Bakın. <gasps> Crazy Run'a ne olmuş? Ama çok güzel. Çok güzel. Çok beğendim. Evet, böyle geçiyoruz. Çok güzel. Şöyle geçemedim. Böyle geçeyim. Tamam. Heh, şöyle. Şöyle. Ama düştüm. Bakın yüzüyorum. Geldik. Bunun küçükleri çok tatlı oluyor. Blobunu büyütüyor bu. PK XD'de keyifli mi demiş. Ben de tabii ki dedim. Bakın küçüğü burada. O zaman arkadaşlar benim videomdan bu kadar olsun. Benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar o zaman bay bay.